Yanlara geçin
Bak, başka olay yaratmayın, tamam mı? Sakin
Yanlara geçin, sol tarafa.
Aksaray'da alacak verecek meselesi yüzünden arkadaşı tarafından bıçaklanan genç yaralandı. Olay Hamidiye Mahallesi Kalealtı Cadde üzerinde yaşandı. Husumetli olan Efraim Ağa ile Mehmet Ç. Caddede buluşarak konuşmaya başladı. İki gencin konuşması kavgaya dönüşünce Mehmet Ç. yanında taşıdığı bıçağı çıkartarak Efraim Ağa'yı elinden, bacağından ve sırtından bıçakladı. Kaldırımda kanlar içerisinde bekleyen yaralı gence sağlık ekipleri ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Ekipleri müdahale etmemeleri için direnen yaralı güçlük çıkardı. Yaralı hastaneye kaldırılırken olayın şüphelisi yarım saat süren çalışma sonucu kıskıvrak yakalandı.
Ben gitmem, boş verin.
Dur bir sakin ol sen.
Baksana oğlum. Abla ben dikiştendeyim, çok korkuyorum ya.
Ver onu sen bana.
Bir şey olmaz mı?